Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Bugün İstanbul'dayız. Bir sene sonra İstanbul'a gelip İstanbul'daki hem fiyatları inceleyeceğiz, hem şehrin nasıl değiştiğini inceleyeceğiz. Hep birlikte bir İstanbul turu yapacağız. Yani elimizden gelince gitmeye çalışacağız. Şansımıza biraz puslu bir hava var. Yani manzara noktalarında biraz sıkıntı yaşayacağız bu ziyaretimizde. Ama elimizden geldiğince sizlere güzel görüntüler aktarmaya çalışacağız. Çok daha fazla uzatmadan videoya başlıyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayalım. Hadi başlayalım. İlk olarak şimdiki ilk durağımız Galata Köprüsü'nden Eminönü'ne doğru geldik. Burada tarihi balıkçılar, balık ekmekçilerden balık ekmek gibi bir niyetimiz var ama biraz değişmiş buralar sanki. Yok, değişmemiş. Aynı duruyor.
Kalabalığı hiç değişmemiş.
Evet, aynı kalabalık. Hava da güzel ama işte tam da seçim dönemi olması sebebiyle her yerde bir bayrak, müzik vesaire bir şeyler var. Önce bir balık ekmekle başlayalım ya menüye. Bakalım balık ekmek. En son kaç para hatırlıyordum bu ya balık ekmeği?
Vallahi ne söylesem yalan olur, inan hiç hatırlamıyorum.
Valla ben en son yediğimde 35 veya 40 lira gibi bir şeydi. Tarihi Eminönü balıkçısı.
Of ya, benim en sevdiğim şey şu kestaneleri çeker misin?
Hatta
Bak bunu hiçbir şey değişmem ya. Mis gibi kokuyor.
bence yanık kokuyor bence ama. Bende aynı şeyi uyandırmıyor ya.
Oo, sıraya bak. Bayağı kalabalık.
Aynen, güzel bir sıra var vallahi.
125 liraymış bu arada, bak şuraya yazıyor.
Nerede? Aa evet, 125. İyi, hadi alalım bir tane de.
Ama burası çok kalabalık. Bence şuna gidelim.
E gel şu Eminönü balıkçısı tarihi balıkçıya geçelim. Valla güneşli havada bir güzel olması lazım aslında İstanbul'un ama işte dediğim gibi şu an camide bile bir pus var. Şansımıza sisli bir döneme geldik. Hatta birkaç gün önce uçaklar inemiyordu. O derece sis oldu. Ama Norveç'ten sonra tabii ki bu bize şu an fazlasıyla sıcak geliyor. Çok rahatım şu an.
Hatta Emin tişörtle geziyor. Ben yine
İnsanlar <laughs> montlu ama ben yine tişörtüme geçtim. Gayet de mutluyum yani şu an. Şimdi geçelim şu bir balık ekmekle biz şeye başlayalım. Ne derler?
<laughs> yemek turizmi.
Yemek şeyine bir başlayalım.
Evet, şimdi balıkçıdan çıktık çünkü sadece nakit çalışıyormuş. Maalesef bize de nakit para hiç yanımızda yok. Türkiye kartlarımıza da para bırakmamıştık en son. Sadece Norveç kartlarımız olduğu için. Ondan dolayı bu sebepten maalesef burada yiyemedik.
Yine hüsran.
Yine hüsran. Yok, hüsran değil. Restoran kısmına geçeceğiz. Orada yiyeceğiz ama şimdi onu ertelemeye karar verdik.
Ama nasıl bir şey biliyor musunuz? Evden çıkarken şimdi bunu paylaşmak istiyorum. Cebimizde hiç nakit yok diye babamdan nakit para istedim. O da 200 lira verdi sağ olsun. Şu an bir geldik 200 lirayla iki tane balık ekmek yemiyormuşuz.
<laughs> Yani nakit bulunsun dedik ama o da direkt balık ekmeğe gidecekti. O yüzden kart geçen bir restorana geçmeye karar verdik. Şimdi önce biz nereye çıktık? Biz alt geçitten geçecektik aslında.
Mısır. Bence biz Mısır Çarşısı'na gidelim. Bak Spice Pazar diyor. Orayı çekelim.
Oraya da gidelim de Ayasofya'da açılmışken bir girelim ya.
Bence de girelim.
O öyle de bir niyetimiz var. Şimdi Eminönü'nden Ayasofya'ya doğru çıkıyoruz. Gülhane falan oralara gideceğiz. Ama şöyle bir problemimiz oldu. Maşallah hiçbir bölgede, yani turist bölgesinde kredi kartı geçmiyor. İlla cash veya IBAN'a transfer istiyorlar. Valla su alamadık ya.
<laughs>
Gidiyoruz bakalım. Yeni bir adet olduğunu düşünüyorum. Önceden böyle bir şey yoktu çünkü. Sadece kredi kartı kullanılmayan bir kredi kartı kullanılmaması çok garip geldi ya şu an.
Ya nakit kart aslında ama o da yok. Hiç kart hiç yok yani. Komple kart olayı yok.
Ya IBAN'a yolla diyor ya da nakit ver diyor.
Ya da nakit verdi.
Değişik ya. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz bakalım. Susadık bir de ya. Yemek yemedik bir de susadık. Çıkalım bakalım yukarıda ne olacak.
Ama bak
Konuş konuş.
Mısır Çarşısı'nda lokum deneyerek adı çıkıyor.
Ha, Mısır Çarşı'nda lokum dedik, daha da susadım.
<laughs> Açıyor musun?
Bakalım. Kart geçen bir yer arıyoruz ya. 2024.
Sonunda kokunun cazibesine dayanamadım.
Kestane. <laughs> Bir kestane alalım dedik gelmişken. Yolda yürürken.
200 liramı harcadığım yer.
Böyle 100 gram alacağız. 50 TL.
100 gram.
Bir tane de bir süt mısır alacağız da ikiye bölebilir miyiz acaba? Şimdi kestanemizi aldık. Gülhane Parkı'na doğru geldik. Evet Büşra'cığım.
<laughs>
Kaç tane aldın? Ne kadar verdin?
5 tane, 7-8 tane koydu tamam mı önce? Sonra tarttı. İki tanesini içinden çıkardı. 5 tane kaldı geriye. <laughs> 5 tane kestaneye 50 lira verdim.
Yani tanesi 10 lira.
Tanesi 10 lira. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Siz yorumlara yazın yani.
Tanesi 10 liradan.
5 kestane 50 lira eder mi?
Ya eder etmez bilmiyorum da. En son kaç aldığımızı hiç hatırlamıyorum. Ben zaten çok yemem de.
Ben de hiç hatırlamıyorum ama mesela ne bileyim, tamam yani ne kadar turistik bir yerde, neyse yorum yapmıyorum ya. Konuşmuyorum.
Sen yorum yapınca sana cevap geliyor.
Konuşmuyorum. Aynen. <laughs> Ben sevilmiyorum ya.
<laughs> Şimdi Gülhane'den şu aşağıda bir şey vardı. Kafe vardı, hatırlıyor musun?
Evet ama onu kapatmışlar diye hatırlıyorum. Boğaz manzara, ay şey Boğaz diyorum, deniz manzaralı olan yeri diyorsun.
Hadi ya. Boğaz manzarası sayılıyor. Allah Allah.
Orasını sanki kapattılar ama. Emin değilim.
Neyse bir gidelim bakalım. Şimdi Gülhane Parkı'ndan böyle aşağı doğru biraz yürüyeceğiz. Ya biraz da tok olduğumuz için çok acıkamadık. O yüzden bir kestane <laughs> aldık şimdi.
Evet.
Bu arada gerçekten büyük bir bölgede, yani Eminönü'nden şu an Gülhane'ye kadar geldik. Hiçbir yerde, büfelerin hiçbirinde kredi kartı geçmiyor.
En son bir market bulduk, su aldık.
En son Şok Market'ten işte şey yapıp su alabildik. Yani sadece keşe dönmüş tamamen. Neden böyle bir şey yapılıyor? Aklıma vergi mevzusu geliyor, bilmiyorum. Belki onunla alakalıdır ama kimsenin de günahına girmek istemiyorum. Ama böyle bir garip bir durum var. Yani turistik bölgede sadece keşin geçmesi de biraz enteresan geldi bana açıkçası. Kes.
Kestane çiğ.
<laughs> Göster bakayım.
Pişmemiş ya.
Yazık. 50 lirası gitti karımın. Şu an mutsuz. Neyse gidelim bakalım daha neler olacak. Gülhane'den Ayasofya'ya doğru çıkıyoruz. Aldığımız kestane rezalet çıktı. Çiğ çıktı, pişmemiş. Sadece ha bir de kurtlu çıkmış.
Kurtluydu bir de.
Yani en turistik bölgede yapılmaması gereken ne varsa yapmışlar yani. Ya işte böyle böyle ülkeyi en iyi tanıtacağımız yerde maalesef en kötü tanıtıyoruz. İşte bu da bizim ayıbımız herhalde. Ne diyelim. Şimdi Ayasofya'ya doğru çıkıyoruz. Bir Ayasofya'da girmek istedim çünkü. Oradan sonra bakacağız. Belki bir Kadıköy veya Üsküdar'a geri dönme planı yapıyoruz şu an için. Dediğimiz gibi gittiğimiz yerlerde çeke çeke hem fiyatlar hem de değişen şeyleri göstermeye çalışacağız. Büşra giremeyeceğiz herhalde.
Ya ama anladığım kadarıyla bu ibadet sırası ya. Öyle mi acaba?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum. Çok <laughs> inanılmaz bir kuyruk var ya.
Vallahi Ayasofya Ayasofya oldu.
Of. Bunların hepsi girebilecek mi acaba?
Bilmiyorum. Az önce adam dolu falan dedi. Anlamadım. Vallahi geldik ama buraya da giremeyeceğiz herhalde ya.
Turist taklidi yapsak böyle İngilizce konuşsak acaba bize... <laughs>
Turistlerden para alırlar oğlum diye düşünüyorum. Alıyor mu acaba? Ziyaret olarak. Ya ne biçim bir gezi oldu. Hiçbir istediğimizi yapamadık ya.
Evet. Ama ben bu kadar şey beklemiyordum.
Küçük Ayasofya değil miydi ya bu?
Evet.
Küçüğe gidelim.
Wow, gerçekten çok kalabalık ya.
Abi arkada Sultanahmet var. O bile puslu gözüküyor buradan ya.
Bir Sultanahmet'e gidelim en iyisi. <laughs> Ayasofya'ya giremeyiz gibi.
Sultanahmet zaten yerli ve milli olmuyor mu? Bu ne abi ya? Çok muhteşem bir kuyruk var ya. Ya buna da giremeyeceğiz herhalde. Büşra bu sıraya girilmez yani.
Girilmez ya.
Oh. Ne düşünüyorsun? Ayasofya nasıl olmuş?
Biraz moralim bozuldu yani, o kadar yol kalkıp geldik bir Ayasofya'yı görelim diye.
Bak aslında sıra birden gitmeye başladı ha.
Yani bu kadar sıra beklemiyorduk.
Ne oldu? Birden bir şey mi oldu? Alım mı var lan? Değişik. Dur bakalım. Ayasofya'ya giremedik ama hiç değilse Sultanahmet'e girerek tesellimizi bulmuş olduk. Buraya tabii ki daha önce gelmiştik ama Ayasofya'yı görmemiştik açıkçası. Canlı olarak. Bu da böyle bir anımız oldu değil mi işin? Ama şunu söyleyeyim, etrafında sıfır düzen. Her yer yani çöplük gibi maalesef. Bir düzen yok, tertip yok. O kadar yer gittik Türkiye dışında. Bu kadar kötü bakılmış bir çevre görmedim açıkçası. İçi harika zaten yani. Bayağı güzel bir eser ama maalesef dış düzenlemesi çok basit yani. Çimen var sadece. Hiçbir yerinde bir süsleme bir şey yok. Orayı da göstereceğim zaten çıkınca. Ya çok basit yapmışlar. Yani başka ülkelerde olan yerleri görüyoruz. Düzeni, güzelleştirmeyi ama burada maalesef içi harika, benzersiz yani. Ama aynı özen dışında yok maalesef. Evet, Sultanahmet Camii'nin bahçesi. Şu an bahçedeyiz. Şurada inşaat malzemeleri duruyor. Çim vesaire. Şuralar kel kalmış. Orada birileri bir şeyler yapıyor. Her yer inşaat zaten. Yani bilmiyorum ya, böyle olmaz ya. Kaç tane ülkeye gittik, kaç tane. Ya adamların kiliselerini geziyoruz, saraylarını geziyoruz. Böyle bir şey yok ya. Şurada dayılar inşaat malzemelerinin üstüne oturuyor. Şimdi şu ileride de sözde bir peyzaj var. Onu da göstermek istiyorum. Sultanahmet Camii'nin peyzajı bu. Çimen, üstünde de ağaç var. Ya bu kadar basit olmamalı ya. İstanbul değil mi burası? Yani bir lale koy, bir şey koy. Dümdüz. Hadi orası tadilatta eyvallah, hiçbir şey demiyorum. Bak güzel kapatmışlar ama ya şu açık olan kısmı haksız mıyım ya bu? Benim evimin bahçesi de böyle. Ya bu kadar ucuz.
Evet, daha özenli olabilir. Ama kış mevsiminde olduğu için de biraz böyle gözüküyor.
Ne bileyim şu an açık olan çiçeklerden ekilebilir. Yani şu görüntüler yakışmıyor ya.
Nedir abi bu? Bak turistler geliyor, Japonlar. Bak buraya harika bir yol yapmışlar. Çok akıllıca. Kestirme bir yol. Evet, bugün ne yaptık? Üsküdar'dan Eminönü'ne geçtik. Eminönü'nde hiçbir şey alamadık. Bir işte lokum falan bir şeyler alabildik. Bir tek orada kredi kartımız geçti. Ne büfelerde ne restoranlarda maalesef kredi kartı geçmiyormuş. O yüzden açıkçası biraz açız şu an. Ayasofya'ya geldik. Çok fazla sıra vardı.
Evet.
Havanın güzel olmasından.
Bence biz cumartesi günü olması yüzünden oldu tabii ki kalabalık ama ben de hafta içi çalışıyorum.
Evet.
Mecburuz yani cumartesi gezmeye. O yüzden.
Geldik. Sultanahmet'e girdik. Oranın işte içine dolaştık. Bir kestaneden kestane aldık 50 liraya. Çiğ ve pişmemiş bir şekilde. Onun dışında hiçbir yerde dediğim gibi kredi kartı geçmiyor. İlginç bir şekilde IBAN'lara havale veya nakit olarak geçiyor. Buradan vergi memurlarının haberi var mıdır artık bilmiyorum. Hayırlı işler diliyorum. Bugün şimdi bir Üsküdar'a geçeceğiz. Bir buluşmamız var. Orada nereye gideceğiz bilmiyorum. Akşam da bir yemeğe gideceğiz. Onları da çekeceğim. Konuşamam ama ekrana görüntülerini koyacağım. Dediğim gibi bu hafta boyunca gittiğimiz yerlerden işte fiyatlar olsun vesaire, şehirle ilgili şeyler olsun. Hepsini burada videomda koymak istiyorum. Videoya koymak istiyorum. Şimdi tramvaya bekleyeceğiz. Buradan Eminönü'ne, oradan da karşıya doğru geçeceğiz.
Kumpirin fiyatını merak ediyorum. Aa, 200 olmuş. Kumpir 200 lira. Kumpir 200.
Waffle aynıdır herhalde.
Waffle da 200'müş. Genelde aynı oluyor. Merhaba. Ben de herkese selam ediyorum. Çok tatlı.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Hepsi çağırıyor.
Geleceğiz kral, geleceğiz.
Waffle ne kadar oldu yazmıyor ama kumpir 200 lira. Ha, hepsinde 200 yani. Fiyat sabit. Ama ayakta yemek istemiyorum ya. Ben bir yere oturma taraftarıyım.
Evet, videomuzun artık ikinci kısmına geldik. Biraz arkadaşlarla görüşmekten, ailelerle görüşmekten. Gittiğimiz mekanlarda çok fazla video çekemedik. Öyle bir biraz şey oldu. Ama onun dışında fiyatları aldık. Beklediğimiz fiyatlar mıydı? Değildi tabii ki. Özellikle 10 kişi bir yemeğe gittik Ataşehir'de Yunus Kanat'a. Kaç para vermiştik? Orada
1500. Ama iki kişi için.
evet, iki kişi 1500 TL gibi bir ücret ödedik. Yani benim beklediğim aslında 800-900 gibi bir şey öderiz diye bekledim ama 1500 geldi.
Onun dışında Büşra olmadan ben iş arkadaşlarımla buluştum. Eski iş arkadaşlarımla. Onlarla bir cağ kebaba gittik. Orada da yine beklentilerim artık bir anlam ifade etmediği için beklentileri söylemeyeceğim. 3 kişiydik. 1200 TL gibi bir ücret ödedik.
O iyiymiş ya sanki. <laughs>
Ama yani çok fazla yemedik zaten. 2 şiş aldık. Kişi başı 400'e geldi.
Doydunuz mu?
Doyduk ya, güzeldi. Onun dışında beni en çok şok eden fiyat, eve döner söylemiştik. İşte evde işte pilav üstü döner şeklinde. Dedik Norveç'te yapmıyoruz, bari burada bir eve sipariş verelim. Ona da yaklaşık kişi başı 300 müydü? 289 müydü?
Ya, porsiyon 380'di galiba.
Ya o civarda bir şey ödedik döner için.
280 miydi?
280'di. Sonra mekanda yediğin senin, evet mekanda 380 oldu.
Mekanda 380'di.
Bugün de Ortaköy'deyiz. Ortaköy'de waffle yedik. İşte ben waffle yedim özellikle. Büşra kumpir yedi. Özellikle öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim waffle ya her yerdeki waffle'dan daha güzel. Belçika falan fasafiso.
Bence de.
Onun dışında fiyat olarak da ikisi de 200 TL'ydi. Yani aynen tek tek fiyat yapmışlar.
Kumpir de 200'dü, waffle da. Evet. Oh, kokoreçleri çeksen şuradan ya.
Evet, şu anda burada da kokoreçler mis gibi duruyor.
<laughs>
Yani waffle'a geçen geldiğimizde zaten yemiştim. O yüzden 120 lira vermiştim. Yani 80 liralık bir artış olmuş.
O insan alışıyor ya. <laughs> Zamanla gerçekten alışıyorsun.
Ya ben burada herhangi bir şeyin fiyatını artık şu şekilde hesaplıyorum. 10'a bölüyorum. 10'a böldüğümde mantıklı bir sayı geliyorsa evet diyorum, bu fiyat şu an burası için çok mantıklı fiyat diyorum ama gerçekten müthiş bir fiyat artışı. Yani buradan Türkiye'ye cennet diyen arkadaşları yorumlara bekliyorum. Şunu da söylemek lazım. İstanbul'a geldiğimizde tam bir yerel seçim arifesi olduğu için şu an arkamda da gözüküyor. Her yerde bayraklar, her yerde müzikler. Yani son derece çirkin bir mevzu. Bu bilmiyorum bizden başka bir yerde bu şekilde var mı? Ama tüm turistik noktalarda işte yerel adayların fotoğrafları, müzikleri coşkuyla turistleri coşturuyor.
<laughs>
Yani böyle bir rezillik yok. Bu konuda yani olmaz böyle bir şey. Ya ben kendim bile rahatsız oldum. Yani çünkü artık biz de bir turistiz burada. Turist sayılıyoruz. Ama yani bu olmamalı ya. Bu bayağı bir üzdü. O anlamda bu da üzücü bir noktaydı. Onun dışında şu oldu. Eminönü'nde kredi kartları geçmiyordu. Bundan bahsetmiştik. Ama Ortaköy'de bir sıkıntı olmadı.
Evet.
Güzel bir şekilde burada ihtiyaçlarımızı karşılayabildik.
Burada yedik içtik. Burada karnımız doydu.
Burada yiyebildik. Yani bir Eminönü'nde yiyemedik aslında. Onun dışında her yerdeydik. Biz gitmeden önce, yani 1,5-2 sene önce saat 4'ten önce çok yoğun bir trafik olmazdı. Yani iş çıkışı trafiği vardı, işte 4'te başlardı, köprü trafiği 3.30'da başlardı vesaire. Ama şimdi ya 10 gündür Sürekli, 10 gündür sürekli araba kullanıyorum. Trafik kısmına zaten bir şey demiyorum artık. Ama her an, her saat, her saat trafik olması gerçekten bu değişmiş yani, bu konuda daha da ileri gitmiş. Keza eski mahalleme gittim, Kartal'a, Uğur Mumcu'ya. Hiçbir yerde park yeri kalmamış.
Bir de her taraf daha fazla ev yapılmış. Her tarafta inşaat var yani.
Evet.
Benim mahallemde de <coughs> gecekonduları yıkmışlar ama gecekonduların yerine koca koca binalar dikilmiş.
Ya işte bu ne oluyor? İşte belediye başkanları değişse de sistem aynı olduğu için, müteahhitlere dayalı bir sistem olduğu için yani pek bir halk için faydalı bir şey olmuyor. Her yer trafik oluyor. Çünkü ne mahalle ne caddeler bu kadar insana göre planlanmamış. Bunu da insanlar çekiyor maalesef. O yüzden İstanbul'da bir yerden bir yere gitmek 1,5-2 saati çok rahat buluyor. Son olarak tatlıya da geçecek olursak bugün işte waffle yedik. Yani ben waffle yedim, Büşra kumpir yedi. 250 lira onlara verdik. Onun dışında Jumbo Künefe'den işte bir 4 kişilik orta boy tatlı yemeğe gittik. Ona da 645 veya 600'dü.
Hı hı.
O civarda bir şey verdik. Son gittiğimizde çok net hatırlıyorum. 250 TL'ye aldığımız şeyi 645 TL gibi fiyata aldık. Ya bu da buradaki hesapları ya anlatmaya çalışıyor ama bilmiyorum. Şu an biz şimdi iki tarafı birden hesaplamaya çalıştığımız zaman Norveç daha ucuz geliyor şu an. Yani Norveç'in cennet, buranın artık bir çıkmaz olduğunu söyleyebilirim. Yani Almanya'dan yazın buraya gelecek olan arkadaşlara şimdiden haberleri olsun. Bitti yani o cennet. Burada kurudu. Allah yardımcımız olsun, ne diyeyim ya. Ya turistik olarak düşünürsek İstanbul turistik olarak pek bir şey değil. Cazibesi yok. Yani buraya gelip gezdiğinizde turist gözüyle bakarsanız, farklı ülkelerle kıyaslarsanız sürekli bir yerlerde bağıran insanlar, yani esnaf da dahil, çirkin işte flamalar, bayraklar, peyzajı yapılmamış birçok tarihi nokta, yani bakımsız, yani işte bu belediye başkanlığıyla alakalı bir şey değil, bu tamamen zihniyetle alakalı bir şey. Maalesef bu anlamda İstanbul bence, bu benim görüşüm, her geçen gün daha da geriye gidiyor. Neyse, diyeceklerimiz bu kadar. Bundan sonraki videomuz tekrardan Norveç'te devam edecek. Hatta bizim 2 gün sonra bir uçuşumuz var. Büyük ihtimal siz bu videoyu izlerken biz zaten Norveç'te olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İstanbul'dan herkese çok selamlar.